Bu hükümette iki tane kadın bakanımız var. Bu bizim için çok sevindirici. Her ikisini de kutluyorum, her ikisini de yakından tanıyorum. Tabii hususen benim seçim bölgemden, Adana'dan Demet Sarı hanımefendinin bakan olmuş olmasının bizim için daha fazladan bir sevinç yarattığını belirtmek isterim. Kuşkusuz 7 Haziran seçimleri sonrasında Türkiye ciddi bir türbülansa girmişti. Bu türbülansın içerisinden 1 Kasım seçimleriyle birlikte Türkiye çıkmıştır. 64. hükümetin kurulmasıyla birlikte istikrarın yeniden temin edilmesi noktasında önemli bir aşamaya gelinmiştir. 64. hükümetin programını bugün Sayın Başbakanımız Meclis Genel Kurulu'nda okudu. Bunun tartışması cumartesi günü yapılacak. Daha sonra güven oylaması yapılacak. Hepimizin izlediği gibi 64. Hükümet programı Türkiye'yi 2019'a ve 2023'e taşıyacak hedefleri içeren, çok önemli politikalara imza atan, çok önemli vaatleri gerçekleştirme kapasitesi olan çok kapsamlı bir program. Bu çerçevede Türkiye'nin demokratikleşmesinden dış politika vizyonuna, çok önemli Türkiye'ye çağ atlatacak, paradigma değişikliği yaratacak büyük yatırımlardan Türkiye'nin sosyal sorunlarına, bir takım sosyal düzenlemelere, siyasi meselelere, ekonomik meselelere kadar pek çok yeni düzenlemeyi dünden bugüne belli bir süreklilik içerisinde içeren bir program. İnşallah milletimize hayırlı olsun. Bu istikrar döneminde bu programın gerçekleşmesinin yaratacağı çok önemli etkiler olacaktır. Bu çerçevede baktığımızda çeşitli yönleriyle bu programın değerlendirilmesinin, mecliste görüşülmesinin yanı sıra kamuoyunda da değerlendirilmesinin fevkalade önemli olduğunu düşünüyoruz değerli arkadaşlar.